Arslan aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizlerin de şahitliğinde icra edecek olduğumuz bu nikah akdinin öncelikle güzel çiftimiz ve tüm sevdikleri adına hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ederek nikah akdimize geçiyoruz. Nikah gelin hanım, sizi tanıyarak başlayacağız. Adınız, soyadınız lütfen.
Ayşegül Arslan.
Anne adınız, baba adınız.
Gülten. Enver.
Teşekkür ediyorum damat bey. Adınız, soyadınız lütfen.
Ahmet Yılmaz.
Anne adınız, baba adınız.
Emine. Abdullah.
Teşekkür ediyorum sayın şahitler. Sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız lütfen.
Eda Arslan.
Oğuzhan Yılmaz.
Teşekkür ediyorum. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınızda ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel herhangi bir halin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kere de sayın şahitlerim ve konuklarım huzurunda sizlere sözlü olarak soracağım. Lütfen cevaplayınız. Sayın Ayşegül Arslan, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi arzunuz ve özgür iradeniz ile Sayın Ahmet Yılmaz'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ahmet Yılmaz, siz de hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi arzunuz ve özgür iradeniz ile Sayın Ayşegül Arslan'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Çiftimizin beyanını duydunuz. Sizler bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.